Saçını süpürge ederek ilişki yürür mü hocam?
Bizde popüler bir ilişki yürütme yöntemi maalesef. Saçını süpürge ederek sevdirmeye çalışmak kendini, yaranmaya çalışmak, insanlar tarafından değer ve kıymet görmeye çalışmak. Oysa saçınızı süpürge ederek daha kıymetli olmazsınız. Saçınızı tararsanız daha kıymetli olursunuz. Yani bir insan kendine değer vermiyorsa başkasından aldığı değer de zaten hem eksik olur hem de tatmin edici olmaz. Biz olalım derken beni öldürdüğümüz zaman biz aslında kendimizden vazgeçmiş oluruz ve kendimizden vazgeçtiğimizde de en kolay vazgeçilebilen kişi olmaya başlıyoruz. Sen kendini sevmediğin sürece, sen kendine değer vermediğin sürece, sen saçını taramadığın sürece istediğin değeri alamayacaksın. Hepimiz aslında içten içe kendine değer veren, kendine bakan, değil mi? Kendini önemseyen kişilere daha çok değer veririz. Onların sınırlarına daha çok saygı duyarız. Onların tavırlarını daha çok önemseriz. Çünkü deriz ki o kendine değer veriyor ve benim onu değersizleştirmeme de asla izin vermez. Ama bir ezik bir profil çizersek, biz kendini ifade edemeyen bir profil çizersek emin olun başkaları da bize öyle davranmaya devam edecektir. Yani birçok insan adamına göre davranıyor. Senin ne kadar ezik olduğunu, ne kadar pasif olduğunu, ne kadar kendine değer vermediğini gördüğünde bunu çok güzel fırsata çevirip sana da senin davrandığın gibi davranmaya başlıyor. O halde insanların bize iyi davranması için önce bizim kendimize iyi davranmamız gerekiyor. Önce bizim kendi sınırlarımıza sahip olmamız gerekiyor. İnsan en çok kendine sadık olmalıdır. Neyine sadık olmalıdır? Sınırlarına sadık olmalıdır. İnsan en çok kendi değerine, kendi sınırlarına, kendi prensiplerine sadık olmalıdır. Sen kendine sadık olduğunda, sınırlarına sadık olduğunda zaten sana saygısızlık yapan bir insanın sende durma ihtimali de olmuyor.